Merhaba futbol severler. Bugün sizlere kardeş olmalarına rağmen farklı ülkeleri seçmiş futbolcuları anlatacağım. Hem seçtikleri ülkelerden hem de güncel durumlarından kısaca bahsedeceğim. Haydi başlayalım. İlk örneğimiz Orkun ve Ozan Kökçü. Altyapı eğitimlerini Groningen'de almalarına rağmen Hollanda milli takımını seçmeyen Kökçü kardeşler Azerbaycan ve Türkiye milli takımlarında oynamayı seçtiler. İki kardeşimizi de ülkemizi seçtikleri için teşekkür ediyoruz. Ozan şu anda Hollanda ekibi Volendam forması giyerken Orkun çocukluk aşkım dediği Beşiktaş'a transfer oldu. İkisine de başarılar diliyoruz. Sonraki futbolcularımız Tijjani Reijnders ve Eliano Reijnders. Tijjani Reijnders şu anda Hollanda A milli takımı oyuncusu. Bu yaz elli beş milyon euroya Milan'dan Manchester City'ye transfer oldu. Babası Endonezya kökenli. Bu yüzden genç yaşta Endonezya milli takımı da onu istemişti fakat o Hollanda milli takımında oynamayı seçti. Eliano Reijnders ise babasının yolundan giderek Endonezya milli takımını seçti. Normalde Hollanda'da Zwolle forması giyiyordu. Milli takımdan davetle birlikte buradan Endonezya ekibi Persib Bandung takımına transfer oldu ve şu anda bu takımda forma giyiyor. Sonraki oyunculara geçmeden hala abone değilsen abone olarak bize destek verebilirsin. Saydığımız futbolcular dışında senin bildiğin örnek varsa yorumlara yazabilirsin. Sonraki futbolcularımız Jerome Boateng ve Kevin Prince Boateng kardeşler. Kardeşlerin ikisi de yakın zamanda emekli oldu. Hatırlayanlar vardır, Kevin Prince Boateng bir dönem ülkemizde de forma giymişti. Jerome Boateng Almanya adına oynamayı tercih etti. Kevin Prince Boateng ise Gana milli takımını seçti. Hatta bu kardeşler bir Dünya Kupası'nda karşılaşan ilk kardeşler olarak tarihe geçtiler. Sonraki futbolcularımız Granit Xhaka ve Taulant Xhaka kardeşler. Granit Xhaka İsviçre milli takımında oynuyor. Taulant Xhaka ise Arnavutluk milli takımında forma giyiyor. Granit Xhaka Premier Lig'de Sunderland forması giyiyor. Kardeşi Taulant ise bu yaz emekli oldu. UEFA Euro iki bin on altıda birbirlerine karşı oynadılar. Sonraki örneğimiz Thiago Alcantara ve Rafinha Alcantara kardeşler. Thiago İspanya milli takımını seçti, Rafinha ise Brezilya için oynamayı tercih etti. Thiago Alcantara bu yaz futbolu bıraktı. Rafinha Alcantara ise bir yıldır kulüpsüz ve o da yakın zamanda emekli olacak. Sonraki futbolcularımız Iñaki Williams ve Nico Williams kardeşler. Iñaki ve Nico Williams ikisi de İspanya'da doğdu ama Iñaki köklerine dönüp Gana'yı seçti. Nico ise İspanya formasıyla parlıyor. Altyapıdan beri aynı kulüpteler fakat farklı milli takımlar için oynuyorlar. Son örneğimiz Paul Pogba, Mathias Pogba ve Florentin Pogba kardeşler.
Paul Pogba Fransa'yı seçti ve dünya şampiyonu oldu. İkiz kardeşleri Florentin ve Mathias ise Gine için sahaya çıktı. Gine'yi seçen kardeşler yeterince başarılı olamazken Pogba başarılı olup başarıyı koruyamayanlardan oldu. Bugün yine farklı bir konuyla karşınızda oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Futbolun bilinmeyen taraflarına yolculuğumuz devam ediyor. Videom hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma.